Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğunu Adana'dan devam ediyor ve şu anda mobilya sektöründe hizmetlerini sunmakta olan Muharrem Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
Adanalıyım. 25 yıldır bu sektörün içerisindeyim. 12 yıldır kendi mobilya döşeme olarak hizmet vermekteyiz. Küçük bir atölyemiz var. Atölyemizde yaptığımız ürünlerimizi burada teşhir edip sunumlu yapıyoruz. Yeni trend kumaşlar, yeni modeller, yeni kaliteli malzemelerle burada bir şey olarak sunum yapıyoruz.
Efendim, aslında sektöre giriş hikayeniz biraz farklı. Onu öğrenmek istiyorum, izleyicilerimle buluşturmak istiyorum. Küçük bir atölyeyle başlayıp devamında burayı açmış bulunmaktasınız. Bu süreci biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Daha önce çeşitli firmalarda işte çalışan, Ar-Ge departmanında sorumluluk, ustalık yaptıktan sonra işte bir 7-8 yıl önce de burayı bir kararımızı verdik. Buraya geldikten sonra da işte butik olarak tamirat, tadilat, butik müşterimizin istediği doğrultusunda. Sonradan da buraya ihtiyaç duyduk, burayı açtık. Adana'mızda çok güzel firmalarımız var, çok güzel ustalarımız var. Hizmet sektöründe Adana bir marka, gerçekten bir marka bu sektör üzerinde. Birçok ürün tedariği Adana'dan dış şehirlerimize, Kayseri'ye, İnegöl'e, iskelet olarak, şey olarak, ustalık bağımında çok güzel ustalarımız var. Biz de o ustalarımızdan aldığımız bilgilerin listesinde böyle bir sektörün içerisinde Adana'mıza hizmet vermekteyiz.
Yani aslında sektörünüzde oldukça tecrübelisiniz ve kendinizi her geçen gün geliştirerek devam ediyorsunuz yolculuğunuza efendim.
Evet, tecrübemiz var ama çok çok iyi ustalarımız var. Onların da bilgilerini alıyoruz. Yaşımızda ne kadar da şey olsak biraz onlara göre genciz. Bu şeyde ustayım dediğimiz zaman bittiğimiz zamandır. Sürekli yenilememiz lazım, geliştirmemiz lazım. Çünkü ustalık öğrenmeyle şey oluyor. Bilirsiniz ki Mimar Sinan 92 yaşına kadar ustalığına devam etmiş ve kendini geliştirmiş.
Ve bu anlamda ben de her zaman kendimi geliştirerek yoluma devam edeceğim diyorsunuz efendim. Peki ben ne gibi hizmetler sunduğunuzu, ürün yelpazenizi, modellerinizi ve çeşitliliğinizi öğrenebilir miyim?
Bizim ağırlığımız koltuk, koltuk üzerine ama yanında yatak, baza, masa, sandalye, işte kendimizin yapabildiğimiz şeyler kadar yapıyoruz. Yapamadığımızı dışarıdaki ustalarımızdan yardım alarak işimize devam ediyoruz efendim.
Sürekli olarak bir temin, aslında müşterilerimizin talebi doğrultusunda bunları da temin edebiliyorsunuz ama yoğunluk olarak üretiminiz koltuk üzerine.
Evet.
Peki üretimde nelere dikkat ediyoruz koltuğumuzda? İskelet evet dışarıdan alıyoruz ama kumaşlarımızı kendimiz seçiyoruz ve modellemesini kendimiz yapıyoruz aynı zamanda. Bu aşamaları biraz öğrenebilir miyiz?
Şimdi şöyle, iskelet olarak bizim buraya geldikten sonra bir iskelet kontrolümüz yapıldıktan sonra bizim beyazlama dediğimiz üzerine süngerdi, elyaftı, insanın rahat olması için kullandığımız malzemeler vardır. Onları uyguladıktan sonra en son kumaş kontrolü yapılır. Kalıplandırılan şeyler dikildikten sonra döşeme ustalarımız tarafından uygulama yapılır. Neticesinde de tekrardan bir kontrol edilir. Eksiğimiz, hatamız, şeyimiz varsa veya geliştirmemiz gereken bir yer varsa onun üzerinden tekrar çalışılır.
Peki efendim, kullandığınız malzemelerin kalitesi, kumaşlarımızın özellikleri nelerdir? Bu noktada çünkü hanımların en çok merak ettiği şey bu oluyor. Koltuğunda herhangi bir leke olduğunda veya bir yırtılma olduğunda bunun bir telafisi oluyor mu?
Şöyle ki yeni nesil kumaşlarımız zaten kolay temizlenebilme, antibakteriyel silinebilme özelliğine sahipler. Sadece burada dikkat etmemiz gereken, hani biz üreticiler olarak kumaşın gramajı, kalitesi firma da çok önemli burada. Piyasada çok kötü kumaşlar var ama çok güzel de kumaşlar var. Yani ona dikkat ediyoruz. Genellikle çalıştığımız firmalar arkasında duran, sözünde duran firmalardan tedarik yapıyoruz. Sünger kalitesi, ne bileyim ben işte kullanılan iskelet kalitesi, güzel kullanan ustalarımla, işçilikleri güzel olan ustalarımızla çalışıyoruz. O şekilde yolumuza devam ediyoruz efendim.
Yani kaliteyle aslında burada el işçiliği, ustalık birleştiği zaman da en güzel şekilde hizmetleri sunmaya devam ediyorsunuz efendim. Peki müşterilerimizin geri dönüşleri bu zamana kadar nasıl oldu?
Geri dönüşleri şöyle ki 12 yıldır bir firmayım. Özellikle son 7 yıldır bu o şeydeyim, mühitteyim. 7 yıl zarfında çok güzel dönüşler oldu. Zaten o dönüşler olmasaydı bizim bu şu pandemi döneminde şeyde ayakta durmamız, zaten burası pandemiyle açtık. Böyle bir yere şey yapmamız, niyetlenmemiz çok sıkıntılı olurdu. Yani çok daraldı maalesef ama şey olarak bizim bir müşteri kitlemiz, bir potansiyelimiz oturdu çok şükür. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok ama az da olsa bir daralmamız var.
Peki efendim, hizmetlerimizi hangi bölgelere sunabiliyoruz? Şu anda Adana'da bulunuyor atölyemiz ve showroom'umuz. Peki hizmetlerimizi hangi bölgelere iletebiliyoruz?
Genellikle Adana, Seyhan bölgesi ama Osmaniye olsun, Mersin olsun, Niğde'nin yaylalık semtleri, Adana'nın yaylalık semtleri benim hizmet sektörlerimin arasında. Mesela geçen hafta Kızıldağ, Ulukışla, Niğde Ulukışla'ya sevkiyatlarımız vardı. Müşteri potansiyelimiz buraya kadar gitti. Osmaniye olsun, Mersin olsun, yazlık bölgelerimiz, özellikle Adana'dan giden yazlıkçılar yaz geldiği zaman bizleri tercih edebiliyorlar.
Yine aslında talep doğrultusunda hizmetlerimizi 81 ile sunabiliyoruz ve hizmet kalitemiz de asla değişmiyor. Peki her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Şöyle, her bütçeye hitap ederken kaliteden ödün vermediğimiz sürece müşterimizin şeyi doğrultusunda Alternatif olarak sunabileceğimiz şeyler var. Mesela bize gelen fiyat politikasına göre mesela yaydı veya süngerdi, kumaşın kalitesine göre, gramajına göre birkaç alternatifimiz var. Ama onun haricinde her bütçe derken çok da dip bir bütçeye inip kalitemizi düşürmüyoruz. Yani çünkü o bize geri dönüşümü çok sıkıntılı oluyor. Çok şikayet alıyoruz. Ama biz elimizden geldiği kadar yani hani biz kendimiz yapıyoruz. Fiyat artı kalite politikasını dengelediğimiz zaman bu şey oluyor. Yani çok sağlıklı bir şey çıkıyor. Ama çok düşürürsek çok kötü şeyler oluyor.
Peki efendim, izleyicilerimiz bu anlamda sizleri neden tercih etsinler? Sizin en büyük farkınız nedir?
Ya bizim şöyle en büyük tercihimiz, tercih etmelerindeki sebep kalitemiz, şeyimiz, artı sözümüzün ve malımızın arkasında olmamız. Mesela 2 yıl sonra bir kumaşlarında sıkıntı olduklarında benim şu anda şeyde çekmecemde 7-8 tane ajandamda aldığım notlar atmam durur. 5 yıl önce bir iş yapmışımdır, bir sıkıntı olmuştur. Ve onu elimden geldiği kadar mümkün mertebede gidermeye çalışırım. Olabilir, kendi hatasından, bizden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı oluşan bir şeydir. Ama biz onu elimizden geldiği kadar gidererekten şey yaparız. Müşterimizin bizi tercih etmeleri sebebi, en büyük sebeplerinden biri bu. Sözümüzü ve
Peki ürünlerimize garanti veriyor muyuz efendim?
Tabii 2 yıl bir garanti sürecimiz var. 2 yılın haricinde dediğim gibi az önce bahsettiğim şey de içerisinde. Yani bir sıkıntı oluştuğunda, bir olumsuz bir durum oluştuğunda bile biz elimizden geldiği kadar çözmeye çalışıyoruz.
Ki zaten atölyenizde de tamiratınızı mutlaka gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii, tabii. Bizim zaten BALKAR Mobilya olarak bizim ilk şeyimiz, hedefimiz tamirat olarak ve bir de butik isteyen müşterilerimizin şeyine göre biz bir şey yaptık. Ondan sonra böyle bir mağaza olayına döndük biz.
Bu anlamda da Adana bölgesinde şu anda en güzel şekilde hizmetlerinizi sürdürmektesiniz.
Evet.
Peki izleyicilerimiz sizlerden hizmet almak istediklerinde sizlerin ürünlerini nereden görebilirler? Hangi mecralardan iletişime geçebilirler?
Bizim Balkar Döşeme Mobilya olarak Facebook, Instagram oradan takip edebilirler. İşte Adana Seyhan Pınar Mahallesi'nde hizmet veriyoruz. İki dükkan olarak. Oradan takip edebilirler. Benim kişisel Muharrem Bal olarak Facebook sayfamdan takip edebilirler. O şekil.
Buraya gelen misafirlerinizi de bu doğrultuda en güzel şekilde yönlendiriyorsunuz efendim. Bizlere verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Öncelikle teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Yani bizim şeyimiz sürekli kalite, sürekli müşteri memnuniyeti. Yani bir insanı kazanırsan herkesi kazanırsın. Kaybedersen çevresinde kaybedersin. Yani bir insana zarar verirsen bugün 300-500 lira fazla kazanabilirsin ama yarın onun çevresinden 10 tane müşteri kaybettiğinden bu 5.000 10 binlerle ifade edilen rakamlar. Onun için kimseyi kaybetmemek lazım.
Bu anlamda da Balkar Mobilya'ya tüm izleyenlerimizi davet ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim efendim.